Kahvelerimiz sizin için bir sınav.
Oo, tuzlu kahve mi geldi?
Oh, Burcu içmemişti. Çok iyi oldu.
Erkeklerin, damatların, damat adaylarının, müstakbel damatların muhatap olduğu şey nedir?
Tuzlu kahve.
Türk kahvesi.
Oo.
İçine ne konur?
Şeker. Tuz var mı harbiden ya?
Ben karabiber koymuştum.
Size soru soracağım. Eşinize sorduk, cevapladı. Aynı cevapları vereceksiniz. Yanlış cevap veren her yanlış cevap için bir yudum tuzlu kahve içer.
Hadi.
Fıskırtmak serbest. Peki, ilk sorum. Senden başlıyoruz Güray. Eşinizin size en son aldığı hediye nedir diye sorduk.
Bileklik.
Vay, hemen iç bir yudum.
Yapma ya.
Bluetooth kulaklık.
Bence onun Güray'dan haberi yok onun. Güray'ın haberi yok ondan. <laughs> Yani almış ama.
Öyle gözüküyor. Güzel mi? Sana soruyorum. Uğurcan, en son aldığın hediye ne?
Kıyafet. Gerçekten kıyafet.
Hayır.
Yalan söylüyor.
Daha ne söylediğini bilmiyorsun ki. Çiçek almışsın.
Çiçek aldım evet.
İç o zaman.
Çiçeği unuttum.
Kimin yalan söylediği belli oldu. Sendeyiz Burç.
Saat.
Hayır.
Fena.
Hayır. Hayır. Para verdi, botoks yaptırdı.
Ee, en son aldığı hediye şu. Botoks.
Hayır.
Bunu ilk defa duyuyorum.
Para verdi İlker Bey.
İyi bir hediye değil mi hanımlar? Öyle mi? De- değişik. Pekala. Sendeyiz Bahadır.
Bol al bol.
Ya en son aldığım şeyi hediye olarak kabul edip etmemesiyle alakalı bir şey var ama. E, iki şıkkım olsa olmuyor mu?
Hayır, bir tane.
Yemek o zaman.
Diğer neydi?
Çiçekti diğeri.
İkisi de diyorum.
Hadi ya. <laughs>
<laughs> En son aldığın hediye tek taş.
E, tek taştan sonra çiçek yolladım, yemek yemek yolladım.
Ama çiçek hediye değil ki. Bakın tek taş takıyorum.
Çiçek hediye değil mi?
Değil miymiş?
Çiçek hediye değil mi?
Ya.
Hediye. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Sendeyiz Güray. En son çiçek niçin aldın Nisa'ya?
Sevgililer gününde aldım.
Hayır, doğum günümde.
Doğum gününde.
Ya hayatım ya. Ay, günleri karıştırıyorsun yani gemide.
Bir daha iç.
Aylar günler girdi birbirine ya.
Çok çiçek aldığımızdan karışıyor yani.
Elbette, elbette. Afiyet olsun.
Yılda bir.
Uğurcan en son niçin çiçek aldın?
Sevgililer gününde aldım. Evet, sevgililer gününde aldım. Başka da almadım. Yılda bir defa alıyorum zaten, başka da almıyorum.
<laughs> İlk defa bir şeyi azalmanın avantajı yani bu. Doğru söylüyorsun. Bildin.
Oh, yırttı.
Burç'tayız.
Beni hatasız konuma koyduğu için belki özür dileme babında almış olabilirim.
Doğru. Küstüğü için almışsın.
O da yırttı vallahi.
Bahadır.
Doğum gününde aldım.
Doğum gününü aldın. Bravo. İkide sıfırla gidiyorsun Güray. Issız bir adaya düşse Nisa'nın alacağı üç şey. Sen de üç tane sayacaksın, ikisini tuttur.
Gece kremi.
Ne?
Gündüz kremi.
Krem.
Diyorsun ki kremlerden birini tutturayım bari.
Krem. <laughs>
Onu da gemiyle sana getirttirdim.
Bak çanta da olabilir, çanta da verebilirsin.
Üç, üçüncüyü söyle. Çok iyi gidiyorsun.
Yemek.
Helal olsun. Üçte sıfır.
Hep yalan içebilirsin.
Neymiş?
İç iç iç.
Alacağı üç şey Güray Radyo ve Televizyon. Haber kanalı değil mi? Güray Radyo Televizyon'dan hoş geldin. Uğurcan üç şey say.
Kendini alır. Çocuğunu alır. Bir de kıyafetini alır. Beni almaz.
Bak.
Bir tane tutturdun.
Vallahi mı?
Vallahi billahi afiyet olsun. İki tutturman gerekiyordu. Çocuk, eş, yemek seni de alıyordu.
Hadi canım.
Ya.
Kaçırdın ıssız adayı.
Köfteyi unutmuş.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Burç.
Cilt bakım malzemeleri. Ayakkabı. Cep telefonu.
Bir, yüz yıkama jeli. Kabul ediyor muyuz?
Evet.
İki, Burç.
Beni almaya değil.
Üç, deodorant.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Üçte bir. Bahadır üç şey.
Sıkıntılı bir durum.
Telefon. Abur cubur. Ben.
Kendini abur cuburdan sonra koydu. Telefon, su, sabun.
Ya.
Olur mu? İşte kopyacılık böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.